Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizin için bir on beş Haziran tarihleri arasını kapsayan bir e, tarot açılımı yapacağım. Bu iki haftalık süreçle ilgili bir açılım olacak sadece. Aylık açılımlar ayrıca kanalıma yüklenmişti. Oradan izleyebilirsiniz. Ayrıca e, kanalıma abone olursanız yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Dönem dönem deste seç şeklinde açılımlar da yapmaktayım. E, abone ol butonunun yanındaki küçük zili çalarsanız dediğim gibi anında yüklenen videolardan da haberdar olabilirsiniz. Evet. Şöyle. Üç tane tarot kartı seçiyorum. Haftalık açılım olacağı için aylık yorumları dediğim gibi daha detaylı olarak yaptım. Kanalımda onlara ulaşabilirsiniz. İzleyebilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Ee, konuyla ilgili kafanıza takılan herhangi bir şey varsa eğer. Özel açılım için bana mail adresimden ve Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Profilimde hakkımda kısmında ilgili bilgilere de ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, son desteden de bir kart seçeceğim. Evet. Şimdi başlayabiliriz. Şöyle ilk kartımızı açalım. Kupa sekizlisi, Şeytan ve Değnek Elçisi. Şeytan kartı zaten Oğlak Burcu'nun denetiminde olan bir karttı, sembolize ettiği bir karttı diye biliyorum. Evet, yanlış hatırlamıyorsam öyle. Şimdi başlayalım. E, kupa sekizlisi kartı. Ah, diğerlerini açmadım. Çok pardon. İptal et, boşalt ve sil. İnan ve güven. Çocukluk masumiyeti. Evet. Şimdi kupa sekizlisi, şeytan ve değnek elçisi kartlarımız gelmiş. Şimdi sizin e, bir konuya ilişkin olarak e, böyle ciddi anlamda çabaladığınızı görüyorum ama bu uzun zaman alan bir şey.
E, gerçekten e, sizin için hem bir başarı hem de bir mutluluk arayışı. Yani bütün mutlu olma isteğiniz, her şeyiniz aslında tek bir konuya bağlanmış gibi. Bu konuyu çok merkezde koymuşsunuz ve bununla ilgili ciddi anlamda emek sarf etmişsiniz. Ama verdiğiniz emeğin, çabanın karşılığını da almaktasınız. Bu konuya dair ayrıca çok fazla hırs ve tutku duyduğunuzu ve bunu gerçekten zaman zaman saplantı haline getirdiğinizi görüyorum. E, aşırı ihtiraslı davranışlar gösteriyorsunuz konuya ilişkin olarak. Çünkü bazen e, bir şeyi bir yönüyle görmek lazım. Ve bakın iptal et, boşalt ve sil diyor. Bazen bir şey elinize geçiremiyorsanız ya da bir şey yapamıyorsanız, beceremiyorsanız belki de o iş için uygun kişi değilsiniz ya da o senaryonun içerisinde yer alması gereken kişi siz değilsiniz gibi çoğaltılabilir. Ee, bazen rota değiştirmek gerekir. E, hayatta böyle küçük e, simülasyonlar içerisinde yer alıp bunları da farklı kurgularla da değiştirmek, dönüştürmek gerekebilir. E, o yüzden belirli şeyleri saplantı haline getirmemek gerekiyor. Gereken durumlarda da bırakmayı, vazgeçmeyi, yol değiştirmeyi bilmek gerekiyor. Evet, yani bu konuyu dediğim gibi çok fazla takıntı haline getirmişsiniz, çok fazla saplantı haline getirmişsiniz ve e, niyeyse bilmiyorum, hani bunu birazcık da kendinizi dinlemek için alın. Yani öyle düşünün. Şeytan kartının da böyle bir mesajı olabileceğini düşünüyorum. Böyle hissettim. Ve ayrıca size bir e, konuyla ilgili olarak da bir mesaj gelecek. Yani da bir e, haber gelecek. Size bir haber iletilecek. Bu gerçekten uzun süredir olgunlaşmış bir konuyla ilgili. Belki bu konuyla alakalı bir şeydir. Belki e, uzun süre hazırlandığınız bir sınava gireceksiniz ve onunla ilgili size cevap gelecek. Ya da bir mülakata gireceksiniz ya da bir okula başvuru dilekçesi gönderdiniz. E, ve o okulun sizi kabul ettiğine dair bir yanıt alacaksınız. Belki bir vize başvurusunda bulunuyorsunuz ve vizeniz çıkacak. Yani böyle bir yanıt, bir haber, bir başlangıç, bir yaratıcı enerjinin içerisinde olacaksınız. Yenilenen bir şey, yeni bir başlangıç enerjisi, güzel bir başlangıç enerjisi, farklı bir sürecin içerisine girdiğinizi gösteren bir şey olacak diyelim. İptal et, boşalt ve sil kartı gelmiş. Diyor ki hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste.
Yani evet, şu konuyla ilgili olarak dedim ya, bazı şeyleri böyle artık saplantı haline getirmişsinizdir. Çok fazla hırs yapmışsınızdır. Artık çok takıntıya dönüştürmüşsünüzdür. İlla olacak, istediğim gibi olacak, öyle olmazsa olmaz, bu şekilde olmak zorunda gibi. Bunları artık e, daha olumlu düşünerek, sizin hayal ettiğiniz biçimde olmasa bile olan biçimi kabul ederek, bazen elinizdekiyle yetinmeyi bilerek e, ilerlemeniz gerekiyor. Yani hani e, kendinizi yıpratmadan elinizdekilerin kıymetini bilerek ilerleyeceğiniz bir süreç olmalı. E, Baş Melek Mikail inan ve güven kartı gelmiş. Duam, bu gece uyumadan önce şunları söyle. Baş Melek Mikail, lütfen bu gece rüyalarıma gir ve korkunun yerini inanç ve güvenle doldur. Güçlenmeme, cesaret ve güvenle dolmama yardım et. Bakın aslında içinizde ne kadar masum, saf bir çocuk enerjisi var. Yani bunu e, kendinizi hırpalayarak, üzerek, bazen şu çocuğun e, şımarıklıklarına da belki, şımarık tatlı bir masumiyet, şımarıklıktan kastettiğim tabii ki, tatlı şımarıklık, tatlı bir masumiyetle de bazen böyle bir şeyler istiyorsunuz. Belki bu sizin e, çocukluktan beri hayalini kurduğunuz bir şey. Ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bundan dolayı bir hırsa, bir saplantıya dönüştürdünüz belki. Yani saplantı derken kötü bir şey kastetmiyorum aslında. Yanlış anlaşılmasın. Ama çok güzel böyle bir masumiyet enerjisi de var üzerinizde. İyi niyet, çok e, iyi niyetli ve çok sevgi dolu bir enerji içindesiniz sevgili oğlaklar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel bir hafta olsun. Hatta çok güzel bir iki hafta olsun diyorum. Hoşça kalın.